Asla Bitmeyen Mucize. Uzun zaman önce, çok uzaklarda, tılsımlı bir ormanda genç sihirbazlar için bir okul varmış. Çoğu okullar gibi öğrencileri ve öğretmenleri, ev ödevleri ve tatilleri vardı. Fakat bu okul tüm diğer okullardan farklıydı. Çünkü yıl sonunda öğrencilerin öğrendiklerini gösterdikleri büyük bir sihir gösterisi olurdu. Arthur birinci sınıf öğrencilerinden biriydi. Muhteşem bir espri anlayışı vardı ve tüm arkadaşlarını güldürmekten keyif alırdı. Arthur şovu için çok özel bir sihir oyunu icat etti. Sıradan bir uçan yatak veya hiç bitmeyen şeker çubuğu değildi bu. Arthur sihirli bir dilek halısı icat etti. Oyunu gerçekleştirmek için bir çocuğun halının üstünde durması, iki kere zıplaması ve sihirli kilik kilak sözlerini söylemesi gerekiyordu. Sonra hemen çocuğun dileği gerçek olurdu. Fakat ne yazık ki sihir sadece bir dakika sürerdi. Zira Arthur hala birinci sınıf öğrencisiydi. Sihirli gösteri öncesi Arthur yakındaki anaokulunda icadı için pratik yapmayı kararlaştırdı. Her çocuğu ayrı ayrı halının üstüne gelip bir dilek dilemeleri için davet etti. Bütün çocuklar sihirli halıya hücum ettiler. Ama sınıfın en küçüğü, ufaklık Nick, halıya ilk ulaşan kişi oldu. Nick halının üstünde durup iki kere zıpladı. Sonra o sihirli klik klak kelimelerini dillendirdi ve yüksek sesle çığlık attı. "Büyük olmak istiyorum. Herkesten büyük." Nick aniden büyümeye başladı. Sınıf büyük bir şaşkınlıkla izliyordu. Önce sınıftaki herkesten, sonra Arthur'dan, sonra öğretmenden daha uzun olmaya başladı. Ve en son başı tavana değdi. İsteğini dilerken elbiselerini hesaba katmamıştı. Ve elbiseleri hala çok küçüktü. Pantolonu yırtılmıştı. Devamında gömleği ve hatta sandaletindeki kayışlar yırtıldı ve her yöne dağıldı.
Fakat bir dakika sonra sihir de sona erdi. Nick önceki haline geri döndü ve küçük elbiseleri de düzeldi. Halının üstüne gelme sırası Jessica'nındı. İki kez zıpladı ve sihirli klik klak kelimelerini söyledi. Aniden donup kaldı. Aklından bir sürü dilek geçiyor. Fakat hangisini seçeceğini bilmiyordu. Oyuncak bir bebek? Yo. Bir çikolata kalıbı? Oyuncak bir araba olabilir mi? Hayır, bu erkek çocuklar için. Yeni bir elbise? Hayır, annem zaten yeni bir elbise alacak. Zaten bir dakika içinde yok olacak. Ne seçmeliyim? Aniden cansız hayvanlarla dolu rafa gözünü dikerek baktı. Ve bir keresinde bütün bu hayvanların canlı olmalarını hayal ettiğini hatırladı. Bu anı diğer tüm dilekleri bir kenara itti ve sihirli halı hayvanları yaşama getirmeye başladı. Oda kanat çarpma sesleriyle doldu. Aniden ve kuşlar gagalarını cama vurarak kaçmaya çalışıyorlardı. Kediler miyavlayarak kuşları kovalıyorlardı. Havlayan köpekler kedileri kovaladılar ve ayı yavruları yerde yuvarlanarak birbirlerine hırıltılar çıkarıyorlardı. Çocuklar korkuyla öğretmenin etrafında toplanırken Arthur koşturup pencereyi açtı. Kuşlar anında pencereden uçtular. Kediler kuşların arkasından atladılar. Köpekler kedilerden sonra koşturdular ve ayı yavruları hep birlikte yuvarlandılar. Sonunda bir dakika geçti ve tüm hayvanlar tekrar oyuncak haline döndüler. Birinin tekrar sihirli halıya gelip yeltenmesine kadar birkaç dakika geçti. Derken Alex adlı çocuğun aklına bir fikir geldi. Sabahtan beri çok fena diş ağrısı çeken arkadaşı Pete geldi aklına. Pete evden getirdiği elmayı dahi yiyemiyordu. Alex adımlayarak sihirli halının üzerine geldi. İki defa zıplayıp klik klak dedi. Pete'nin diş ağrısının geçmesini istiyorum. Bir anda herkes Pete'nin keyifli gülüşünü duydu. Teşekkür ederim Alex, dedi Pete. Haydi elmamı paylaşalım. Bu sırada öğrenciler öğle yemeği için kafeteryaya çağrıldı ve sihir oyunu sona erdi. Arthur halısını toplayıp çocukların ardından yürüdü. Pete'nin diş ağrısının bir dakika içinde başlayacağını biliyordu ve onu rahatlatmanın bir yolunu bulmalıydı. Fakat yanılıyordu. Arthur hayretler içindeydi. Pete gülmeye ve elmasını yemeye devam ediyordu.
Arthur bu sihir hakkında uzun süre düşünüp zaman harcadı. Sihir bir dakika içinde neden sona ermedi? Nedenini bulamayınca sihirler hakkında çok bilgi olan bir öğretmene sormaya karar verdi. Bilge öğretmen Arthur'un hikayesini dikkatle dinledi ve tüm içtenliğiyle gülümsedi. Arthur'un saçlarını şefkatle okşayıp Arthur'un asla unutmayacağı şu cümleyi dile getirdi. Aklında tut küçük dostum. Başkaları için yapılan iyilik asla sona ermez.